Junior Akademi'den ben Sevcan Hoca. Birkaç tane soru gelmiş Instagram'dan, onları yanıtlamak istedim. Bugün çok sıcak bir gündü. Bahçede danslara gittik. Biraz serinledik. Velilerimiz bilirler, onlara buradan selamlar. WhatsApp gruplarımız var. Oradan velilerimize aktarımda bulunuyoruz. Şimdi Instagram sorularına geçmek istiyorum ben. Bir velimiz demiş ki Sibel Hanım, çocuğum iki yaşında, tuvalet eğitimi yok, alıyor musunuz gibi bir soru gelmiş. iki yaş öğrencileri alıyoruz ama şöyle diyeyim, bizim sınıfımız dolu, yeni bir sınıf daha açmayı düşünüyoruz. iki yaş okullarda en çabuk dolan sınıf, bir de tüm okullar iki yaş öğrencisini almıyor. O nedenle en çabuk dolan gruplardan bir tanesi. Eğer sizin de iki yaş çocuğunuz varsa bir an önce okul seçimini yapmanız gerekiyor. Çünkü bir anda okul bulamayacağınızdan eminiz. E, tuvalet eğitimi olmayan çocuk alınır mı? E, iki tane yardımcı öğretmenimiz var ve e, bez değişimi yapıyorlar. E, bez değişimi zaten yalnızca iki ve üç yaş e, sınıfında oluyor. O nedenle e, bez değişimi yapıyoruz. Bilginiz olsun. Yardımcı öğretmenlerimiz bez değişimini yapıyorlar. E, alabiliyoruz ama e, okulun kontenjanı çok önemli. İki yaş sınıfında yer kalıp kalmadığı çok önemli. E, yaz okulu ne kadar sürüyor hocam diye bir soru var. E, Milli Eğitim Bakanlığı açıklamasını yaptı. bir Eylül iki bin yirmi bir gününde, e, bir Eylül iki bin yirmi bir Pazartesi günü yeni eğitim öğretim yılı iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılının ilk günü olacak pazartesi günü ve on yedi Haziran Cuma günü iki bin yirmi iki Cuma günü sona erecek yeni eğitim öğretim yılı. Ve yaz okulu için sadece bu sene için söylüyorum. iki aylık bir zaman dilimimiz var. Yaz okulu beş Temmuz'da başlıyor ve otuz Ağustos tarihinde sona erecek. Ee, okula uyum ne kadar sürede gerçekleşir? Bu e, en önemli sorumuz ve e, tüm velilerin sorusu. Okula uyum ne kadar sürede gerçekleşir? Çocuğumuzun yaşı ne olursa olsun, iki olsun, beş olsun, beş buçuk olsun, dört olsun, üç buçuk olsun, hiçbir şey fark etmez. Kendinizi düşünün. Yeni bir yere uyumunuz e, ne kadar zamanda gerçekleşir? İlk gittiğiniz bir yere hemen adapte olamayabilirsiniz. Ve bunun için zamana ihtiyacınız vardır. O nedenle oryantasyon çok önemlidir. Yani normal eğitim öğretim yılına başlamadan evvel, mesela bu yıl bir Eylül'de açılıyor dedik. Ağustos ayı boyunca çocuğun okula gelmesi, ekibi tanıması, öğretmenleri tanıması çok hayati ve çok değerli. O nedenle mutlaka e, yeni eğitim öğretim yılından bir ay öncesinde mutlaka yaz okuluna kaydını çocukların yaptırın. Zaten yaz okulu programı inanılmaz keyifli, eğlenceli. E, çok severek gelecekler, hiç şüpheniz olmasın. Ee, yine sorularınız olduğunda buradan e, Sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. E, sıfır beş yüz otuz yedi üç yüz otuz dört doksan dört kırk dokuza da sorabilirsiniz. E, Uzman Alt Bilge Alt Anaokulu'na da sorabilirsiniz Instagram'dan. Kendinize çok çok iyi bakın. E, bizler okulumuzdayız. Sizleri bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.